Sen çok dobra değil, sen kabasın. Bazen bazıları için küstahsın, ukalasın. Senin ben <laughs> ne diye gidiyorum işte.
Sen kendi videoların kurgu montajını nerede yapıyorsun?
Instagram'da yaptığım kurgu montajı onları telefonda yapıyorum.
Instagram'dakileri.
Instagram çok kolay. Aklıma bir şey geliyor, koyuyorum kamerayı, çağırıyorum eşimi. Eşim benim canım canım. Onunla ilgili canım canım ne ya?
Canım canım. <laughs>
Neden boşandınız? Bana sürekli canım diyordu. <laughs>
Evet efendim, Semtin Kızıyla Influencer mı programında her programımın demirbaşı bir diğer demirbaşıyla. <laughs> Niye demirbaşı? Denizcan bir, sen iki. Her programda demirbaşlar bunlar. Karşınızda her seferinde övdüğüm ama artık kendini de övmeye başladı. Yıllar içerisinde uğraştığım, sonunda başardığım Serkan Atar efendim konuğumuz. Hoş geldin.
Merhabalar efendim. Hoş bulduk, sağ olun.
Sen ne kadar ağır başlısın bugün.
Ya şimdi kamera çalışınca hani millet beni böyle tanısın istedim. Öbür tarafımı görmelerini istemiyorum o yüzden.
Seni, hayır seni yatağınızda tanımışlardı zaten hani yeterince. Nasılsın yatakta?
En iyi benim lan! <coughs> Yani sonuç olarak çok güzel bir program olacak eminim. Çünkü yine programı sen sunuyorsun Yeşim'cim. Her zaman senin güzel sözlerine maruz kalıyoruz. Teşekkür ederim ama sen bu sunuculuk işinin bence en iyilerinden birisin.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ve çok iyi bir arkadaşsın aynı zamanda. Sadece bu programda değil, istediğin her yerde seninle birlikte olmaktan zevk duyuyorum.
Teşekkür ederim. Gene çok güzel övüldüm.
Rica ederim.
İnsanın böyle güzel dostları olmalı. Körler sağırlar birbirine arlar. Ne yapacaksın işte?
E ne yap, biz de birbirimizi övmezsek ne yapacağız yani?
<laughs> Kim övecek?
<laughs> Aynen.
Kimse bizi övmüyor deyip ağlıyormuşuz değil mi programda? Ama bu sefer sizin de kaç programdır izlediğiniz, artık konsepti tamamen değiştirdiğimiz, Serkan'ın da aslında oyunculuğundan yola çıkarak çıktığı başka bir yolculuk var. Onu konuşacağız bugün. Sana böyle çok e, ters köşe olmayan ama senin çok yeni olduğun birkaç soru soracağım.
Hı hı.
Çünkü biliyorsun bu programın amacı şu anda sosyal medyada içerik üreten, içerik üretmeye çalışan, hem ticaret tarafında hem de senin benim gibi normal içerikler üretmeye çalışan insanlara hem eğitim hem de bir bilgi hem de bu iş gerçekten bu kadar kolay mı? Ya da zorsa nereleri zor? İşte senin için nereleri problemli ya da değil, bunları anlatmak, bunları göstermek amacı.
Hı. İsminden de müsemma influencer mı?
Sır mı?
Evet, biz de onu konuşacağız herhalde.
Evet, sır mı sence?
Ben sorulara bile bakmadım.
Zaten geçen sefer de göstermemiştim. Ben göstereyim sana, al.
Aa, çok güzel. <laughs> Yeni yüzük almış da onu gösteriyor. <laughs> Evet, yani bir sürpriz olsun diye ama inşallah dilimiz döndüğünce cevap verebileceğiz.
Evet.
Buyurun.
Yani sen de muvaffak olamazsan bu işlerde kim muvaffak olacak? Sevgili Serkan Atar.
Hangi işlerde? Soruları bilmiyorum ya.
Yani soruları cevaplarını böyle hızlıca vermek konusunda senin hız, hani hazır cevaplığını hepimiz biliyoruz o yüzden.
Değil mi? Biliyoruz evet.
Bu sefer değil. <clears throat>
Soru neydi? <laughs> Soru daha gelmedi. Evet.
Senle program çekerken çıkamıyorum. Hala yatayalnızdayım. Çıkamıyorum. Pro- Önce şey çık, influencer mıdayız? Influencer mıdayız? <laughs> İçinde sürekli telkinde bulunuyorum kendime. Evet efendim. İlk sorumuz geliyor. İlk sorumuz benim sorum değil. Herkesin sorduğu bir soru. Sana da sormak istiyorum. Influencer sence nedir?
Şimdi influencer şu demek aslında, internet çıktıktan sonra interneti kullanarak kendi projelerini ya da akıl aklındaki bütünleşmiş, böyle bütünleştirdiği şeyleri ortaya koyabilme arzusu insanların. Yani diyelim ki benim özgün bir düşüncem var ve bunu insanlara sunmak istiyorum.
Tamam.
İnsanların izlemesini istiyorum. Bunu böyle bir kafamda toparlıyorum ve bu proje haline getiriyorum.
O.
Ve bunu internetten yayınlıyorum. Herkese açık bir platformda yayınlıyorum.
Hı hı.
Aslında influencerlık bizim kafamızdaki duygularımızın, düşüncelerimizin projelenmiş ve insanlara sunulmaya hazır hale getirilmiş ee, şey diyebiliriz.
Bugüne kadar hiç bu kadar teknik ve güzel anlatan hiç kimse olmamıştı. Vallahi helal olsun.
Aa, öyle mi?
<laughs> Çok, çok güzel anlattın.
Ay.
Senin gözünden ne tarz içerik üreticileri influencer? Yani sence başarılı gördün, ne tarz içerikleri takip ediyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim, influencerlık aslında biraz özgünlük gerektiren bir şey.
Hı hı.
O yüzden de hani benim gözümde şunlar influencer diyebileceğim bir durum yok aslında. Çünkü her şey, her konuda e, özgünlük e, sağlanabilir. Yani işte biri moda konusunda çok iyidir.
Değil mi?
Ne bileyim, kimisi eğlence kısmında çok iyidir. Kimisi sürpriz yapma konusunda, kimisi yemek konusunda. Aslında bunların hepsi tek başına gayet güzel projelenebilip, burayı keselim, yapamadım, söyleyemedim.
Tamam, sıkıntı yok.
Proje haline getirilip sunulabilir.
Hı hı.
Eminim Caner kesmeyecek de.
Yok yok, keser.
Neyse. Gayet güzel projelenebilir yani. Onu söyleyebilirim.
Ben. Şimdi aslında buradaki e, bir diğer...
Bu arada sorulara da bakıyorum. Evet, evet.
Ya bir dakika ya. Hayır.
Ya on beş yıllık arkadaşız.
Şöyle koy.
Ne var yani bir sonraki soruyu görsem de düşünüp cevap versem.
Ya al hadi al bak ya bak ya. Senden mi sakınacağım? Sen zannediyor musun ki bunların hepsini soracağım?
Allah aşkına çok sevgili seyircilerimiz, artık kaç kişi izliyor bilmiyorum ama şu yazıya bakar mısınız? Karıncalar oynaşıyor gibi değil mi ya? Yani ben bunu nasıl okuyamıyorum ki zaten.
Okuyamıyorsun diye ben yazdım zaten. Sence bunu normal yazıyla yapabilir miyim? Bunu yaparım.
Umarım sen okuyabiliyorsundur da oradaki soruları soruyorsundur. Ben şimdi aklıma o geldi benim.
<laughs> Ya ama niye ben gömülüyorum? Ne güzel övülerek başlamıştı bu program.
<laughs> Övülmek ve gömülmek yeni program.
Değil mi? Programın adı Övülmek ve Gömülmek.
Evet, yani nere, neyi mi övüp neyi mi gömüyorsun?
Hoş geldiniz.
Program, öyle bir program. Al sana işte influencer. Yani yeni bir eğlence formatı.
<laughs> Övülmek ve gömülmek.
Ya da şey, önce öv sonra göm.
Şey gibi oldu ya, hani artık tiyatroculuğun işte son kanalı bu yani. Adam o kadar çok oyun okumuş, kitap okumuş ki hani suç ve ceza bilmem ne hepsi geliyor ya artık.
Ee, Raskolnikovlar falan değil mi? Hepsi birbirine giriyor tabii.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu konuda inanılmaz sana kırgınım ve kızgınım. Bu içeriği bıraktığın için çok üzgünüm. Bu hani bu tarz kitapları böyle komik anlatıyordun.
Hı hı, evet.
Çok güzel bir videoydu, seriydi onlar. Niye bıraktın onu sen?
Ya şöyle aslında benim hani Herhangi bir sosyal mecrada, sosyal medyada işte bir şeyler yapıp çok fazla izleyici kitlesine ulaşmak gibi bir derdim yok. O zaman zarfında da işte pandemi patlamıştı. Ben de evde çok sıkılıyordum. Çok sıkıldığımdan dolayı bir arkadaşım işte neden böyle bir şey yapmıyoruz dedi. Ya söylemesi ayıptır, biraz okumayı seven bir adam olduğum için bir sürü de dünya klasiği okumuştum.
Evet. E tabii yani.
Onu da böyle eğlenceli bir şekilde anlatır mısın dedi. Yani zaten arkadaş ortamında anlatıyordum. Ben de tamam dedim. Yani çıktık anlattık filan. Arkadaş da bu komik oldu, ben bunu montajlarım dedi.
Çok iyiydi bu arada.
Yani öyle doğdu. Niye e, gerisi gelmedi? Çünkü onun kurgu montajı filan e, bir de her ne yaparsanız yapın hani bir şeyin iyi olmasını istiyorsanız şey oluyor. Çok fazla zamanınızı alıyor.
E tabii ön çalışması var bunun.
Ya evet, büyük bir emek oluyor. O yüzden yani devam etmedim açıkçası. Edemedim dediğim ama devam etmedim. Çünkü pandemi sürecinde boş kaldığımdan dolayı yaptığım bir şeydi.
Hı hı.
E şimdi de işte başka şeylerle uğraşıyorum. Şimdi işte yani bu programa da konuk olmamın sebeplerinden biri sanıyorum Sekomedya'nın Instagram sayfası. Niye oradan devam ediyorum? Çünkü Instagram çok kolay. Aklıma bir şey geliyor, koyuyorum kamerayı, çağırıyorum eşimi. Hadi gel şunu yapalım diyorum. O da baş...
Çok güzel abi. Koyuyorum kamerayı, çağırıyorum işi, mis gibi çekiyorum.
<laughs> Aynen. O, o da başlarda çok hevesliydi. Şimdi ne zaman çağırsam bir yüzde ekşiyor. Ama yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Ya niye ben her girdiğim...
Neyse ki beni evlendikten sonra tanıdı bu konuda. Yani ama işten geçti.
Bak.
Aldık babasından. <laughs> Ama burada kendimi gömdüm, eşimi değil.
Ah.
Eşim benim canım canım. Onunla ilgili. Canım canım ne ya?
Canım canım. <laughs> Eşim canım canım.
Canım canım. Neden boşandınız? Bana sürekli canım diyordu. <laughs> Ay Caner orada yokmuş gibi çayı içmesi de yani. Yatay yalnızda sürekli laf atıyordu ya.
E ne yapalım ya?
Şimdi sordum sen laf atıyor musun diye, yok dedi. Ya ben buradan istediğim kadar gömsem o bana laf atamıyor değil mi?
Yok ı-ı. Atsa da kesiyoruz.
Ne yapıyorsun lan dombili? Gel gel otur şöyle, seni göreyim. Seni görünce <laughs> anlatasım geliyor.
<laughs> Bu arada aslında programı yeni izleyenler için de ya da işte kanala yeni gelenler için de söyleyelim. E, Caner diye sürekli arada konuşuyor. Caner benim eşim arkadaşlar. <laughs> Hani e, kanalımızın da mihenk taşı yıllardır. Bütün teknik ekipte her şeyin peşinden koşturan, bütün ekipteki herkesi, hayır ekipteki herkesin peşinde koşan adam olduğu için her yerde Caner var malumunuz yapacak.
Hay yönetmen Caner dedin. Evet. Evet, yönetmen Caner, değil mi?
Tabii canım.
Tabelayı asan Caner, kuran Caner, kameraya bakan Caner, ışıkları yapan Caner, çayımızı getiren Caner. Aa, Caner olmasa program yok yani.
<laughs> Ben de sadece geçip kuruyorum.
Ha yakında şey olacak.
Hani şey yapıyorum yani, konuşuyorum.
Aynen, yakında şey olacak. Hani konuk da o. Hani hepimizin böyle peruklu, makyajlı falan filan taklidini yapıp oturuyor. Zaten çok da yetenekli. Hepimizin taklidini yapıp bir şey olabilir yani.
Deminki konuştuklarımızdan devşirerek çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bak o yüzden sordum. Neden o içeriği bıraktın? Şimdi bu konuda şu anda bizi izleyenlerin çoğu aslında teknik manada birçok şeyi yapamadığı için başta yaptığı çoğu şeyi bırakıyor. O zaman bugün verdiğimiz bilgilerden ilki şu olsun. Teknik manada kendinizin yapamayacağı bir şeyi ya da üstlenemeyeceğiniz bir şeyi başladığınız zaman maalesef belli bir süre sonra böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Aslında diyorsunuz ki ne kadar güzel bir şey yaptım ya da işte bu içerik ne kadar güzel oldu ama bir başkası girdiği zaman işte atıyorum kurguda mı problem yaşıyorsunuz ya da işte fotoğraf çekimlerinde mi problem yaşıyorsunuz?
Aynen.
Dış outsource diyoruz biz bunlara. Dışarıdan bir hizmet alıyorsanız ve belli bir süre sonra o hizmeti alamayacaksanız bence o işe baştan başlamayın. Şunu söylemek istiyorum. Bütün kurgu montajların hepsi bilgisayarda yapılmıyor.
Evet.
Sen kendi videoların kurgu montajını nerede yapıyorsun?
Yani Instagram'da yaptığım kurgu montajı onları telefonda yapıyorum.
Instagram'dakileri.
Telefonda evet, çok basit bir şekilde telefonda yapıyorum.
Yani Seko Medya'ya girerseniz orada yapılan işlerin ne kadar güzel olduğunu görürsünüz. Ve bakın telefonda kurgusu yapılıyor.
Teşekkürler.
Yani bakarsanız aslında işte e, bu tamamen sizin tekniğinizi ne kadar geliştirdiğinizle alakalı da bir şey.
Ya kesinlikle, şimdi madem bu konuyu konuşuyoruz, bence burada en önemli şey şu. Aslında en önemli şey hikayenizin olması.
Ah.
Yani çünkü e, anlatacak bir derdiniz, bir meseleniz, eğlenceli bir şey de olabilir. İşte bir yemek programı da olur, her neyse. Böyle içinizde şişen, birileriyle paylaşmak istediğiniz ve o konuda dolu olduğunuz herhangi bir şeyin olayını projelendirip aslında bunu yapabilirsiniz. Yani YouTube'da da yapılabilir bu, Instagram'da da yapılabilir.
Evet.
Önemli olan kişinin söyleyeceği bir şeyinin olması. Yani bu çok önemli. Söyleyecek bir şeyin olması çok önemli.
Ha, şimdi mesela Melis'le aynı şeyi konuşmuştuk. Melis, sen, sizler hem tiyatro oyuncusunuz. Sen bir yandan bayağı birçok oyuncu eğitiyorsun. Aslında bir eğitmensin. Ee, bunun aslında size inanılmaz bir kazancı var. Bu hani sizin arkanıza aldığınız büyük bir rüzgar bir tarafa bakarsan. Şimdi buradaki benim amacım bu insanların hiçbiri bu rüzgarın R'sini almış değil. Yani peki sıfırdan bir şeye başlamak isteyen birine Seko Medya'ya başladığın zamandan yola çıkarsak oyunculuğu da lütfen bir kenara bırak. İçten bir cevap istiyorum senden.
Hı hı.
Çünkü orada böyle bir e, herkesin yaşadığı o bir başlangıçtaki sıkıntıyı sen yaşadın. Onu bildiğim için soracağım. Seko Medya'ya sıfırdan başladığında ne gibi problemler yaşadın? Teknik olabilir, içerik üretmede olabilir. Şahsi olarak ne gibi sıkıntılar yaşadın?
Ya şöyle, ben Sekomedya'ya başlamaya şöyle karar verdim. E, işte arkadaşlarımıza anlattığımız hikayeler vardı bizim. O hikayeleri çok komik buluyorlardı. Biz de o zaman hani bunu madem ki evlere kapandık, bunu işte sunalım, insanlar eğlensinler, gülsünler, işte biz de gülelim. Yani ilk amacımız bizim de gülmemizdi.
Evet.
Fakat şöyle bir şey oluyor, yani eleştiri kültürü diye bir şey vardır ve eleştirmek gerçekten kültür gerektiren bir iştir ve çok aslında hani öyle ağızdan rahat çıkan bir şey ama bizim eskilerden eskilerde şey derler, istişare etmek derler.
Aynen.
Bizde eleştiri sürekli olumsuz manada kullanılır ama istişare etmekten bahsediyoruz aslında.
Ay. Evet.
Yani bir iş yapılır, siz o işi kesinlikle beğenmeyebilirsiniz. Yani bu herkesin hakkıdır yani beğenmemek.
Tabii canım. Bir de mizah unsurundan bahsediyoruz bir de yani.
Ama bunu sunmak, tabii ki ama bunu sunmak çok önemli. Bizim konservatuvardayken hocalarımız şey derdi, eleştiri sosisli sandviçe benzer. Yani iki ekmeğin arasında koyup vereceksiniz derdi.
Aha.
Anlat.
Aa, bizim bizim sandviç dediğimiz mevzu işte. Önce iyi bir şey söyleyeceksin sonra gibi bir şey.
Yani hayır, yani şimdi şöyle aleni bir şekilde şeyin arkasına saklananlar var. İşte ben çok dobrayım. Yani sen çok dobra değil, sen kabasın. Bazen bazıları için küstahsın, ukalasın. Senin ben <laughs> dediği gidiyorum işte. Yani şimdi e, e, ele, e, <laughs> eleştiri gerçekten başka bir olay.
Ne oluyor? Nereye gidiyorduk?
Yani herkesten eleştiri almamak lazım. İlk girdiğim zamanlarda işte e, Beni tiyatrodan izleyenler, işte bugüne kadar yedi sekiz tane oyun yazdım, yönettim, bir sürü şey yaptım.
E tabii.
Senin burada ne işin var? İşte sen de mi? Falan gibi böyle yani anlayamadığım şeylere maruz kaldım. Çünkü bu bir Instagram, bir eğlence aracı. Ben de oraya girip herkes gibi istediğim her şeyi yapabilirim. Bunun için kimseye sorma ihtiyacı duymamalıyım, değil mi?
E tabii canım.
Yani bir sürü insan bir sürü şey yapıyor. Ben de onlara niye bunu yapıyorsunuz demiyorum. Şey çok ilginç. Yani mesela ben bunu çok yaşadığımdan söylemiyorum ama birkaç e, örneğini yaşadım tabii ki. Mesela şey yapıyor. Hani orada kalıyor mesela bir şeye yorum yapıyor diyelim olumsuz. Sonra ötekine de ya hani oradan ayrılmıyor. Kalıyor orada.
Ha, ondan çıkıp başka bir gözle bakmıyor.
Yani ha, o, ha takıntı haline getiriyor.
Orada kötü yorumla devam ediyor.
Evet yani devam ediyor. E, abi çık. <laughs> Yani bitti gitti.
Değil mi? <laughs>
Hani niye takip ediyorsun? Neden hala e, onu böyle kanırtma ihtiyacı duyuyorsun? Çünkü o olumsuzluk var ya.
Şurada bir şey söyleyebilir miyim? Bu çok pardon.
Elini çek.
Ee, şurada bir şey
Koy koy hadi koy, şaka yaptım. Ya da çek ya, çok şey oldu. <laughs> Tamam söyle söyle.
İşte bir akrabayla iş yapmayacaksın, iki arkadaşla program çekmeyeceksin <laughs> gerçekten.
Düşünsene abi böyle bir yani bir sunucunun maruz kaldığı bir şey olur ya, elini çek. O elini al oradan. <laughs>
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada herkes sana baktığı zaman bu içerikle alakalı kendilerine ne alabilirler gözüyle baktığından oradan bir şey söylemek istiyorum. Özellikle kıyafetle alakalı, işte ayakkabıyla alakalı, ne bileyim işte çanta ile alakalı insanların üstlerinde duracak bir şeyin paylaşımı yapıldığında sana gelenlerden çok daha fazla olumsuz yorum geliyor insanlara ve bu insanları o hesabı kapatmaya itiyor.
Evet.
Ya da bu işi yapmamaya itiyor. Aslında birazcık bu konuda hani güçlü durmak lazım.
Dirayetli durmak lazım tabii ki.
Çünkü siz ne yaptığınızı biliyorsunuz.
Ya ne yaptığını bilen, bir de şöyle bir durum var. Bu sosyal medya çok enteresan bir şey. Çünkü oraya gelen olumsuz yorumlar da etkileşimi arttırıyor bir şekilde.
Tabii tabii.
Yani hani bu, bunun aynen yani bunun güzel bir şey olduğunu söylemek için söylemiyorum tabii ki.
Fark etmez. Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Yani keşke hiç olmasa. Daha doğrusu şöyle olsa, hani oraya yazan insanlar gerçekten programın daha da genişlemesine ilişkin yorumlarda bulunsa. Çünkü öyle eleştiriler de alıyoruz. Mesela bir sürü işte şaka yapıyorsun ya da işte kıyafet paylaşıyorsun filan. Yani ben aslında onu şöyle düşünüyorum. Ya herkesten de böyle entelektüel yorumlar beklemiyoruz, tamam mı? Yani şey de gelsin, insan konuştuğu gibi yazsın filan ama hani bazıları o kadar abartıyor ki bak şimdi ben bir kere reklam verdim şeyde Instagram'da ilk başladığım zamanlarda.
E, tabii canım. Hı hı.
Çünkü hani öylesine başlıyor olsan da sonuçta birileri izlesin istiyorsun. Reklam verdim.
E tabii canım.
Bak yemin ediyorum sana şöyle bir Caner sen de dinle. Çok orada dışlandın. Sen de dinle. E şöyle bir şey geldi ya mesaj, bak samimiyetimle söylüyorum, şaka yapmıyorum. Bundan sonra reklam vermeni istemiyorum.
Şaka yapıyorsun.
Çok karşıma çıkıyorsun diye. Sakın reklam verme diye bir mesaj geldi abi. Şimdi çok merak ediyorum. Yani şimdi hani bunu <laughs> hani e, ya, e, ya hani bu, bu, şimdi çok ilginç değil mi?
Ne kadar basit değil mi? Aslında bir engelle tuşu kadar uzandın yani.
İnsan bunu niye yazar ya?
Hani bir de ona vakit ayırmak.
Evet yani mesela açıyor sayfayı değil mi? İzliyor. Ondan izledikten sonra yorum yapıyor. Reklamlarda karşısına çıkmışım, bundan rahatsız olmuş.
Ya bunun gibi şöyle şeyler çok var.
Bir de yapma hani görmeyeceğim filan.
Tabii tabii hani Ya burada şu çok yaşanıyor. Büyük beden ürün satan bir arkadaşım var. Geçen gün verdiği reklama şöyle bir reklam, şöyle bir yorum gelmiş. Demiş ki altına, çok şişmansınız, gözümü yoruyorsunuz. Lütfen bu kıyafetleri ince biri giysin. E tamam da sayfa büyük beden sayfası. Malum. <laughs> Yani hani durum böyle olunca hani hep şunu söylemeye çalışıyorum.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Yani insanlar bu şekilde yorum yaptıklarında bu sizin işinizi yanlış yaptığınız anlamına gelmiyor. Yani on binlerce insan görüyor çıktığınız reklamı. Ama bir tanesi bu yorumu yaptı diye hayatınızdaki bütün işi bırakacaksınız anlamına gelmiyor. Yani büyük beden ürün satan biri büyük beden şeklinde giyecek, gösterecek ki büyük beden insan da girsin, bunu görsün, aa bu da bana olur desin, alsın. Yani sizce şimdi bunu gören insan bunu yazdı diye siz bütün işi bırakacak mısınız?
Ay vallahi şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Hayır.
Gerçekten ağzını yormaya değmez ya. Yani gerçekten bu kadar komik bir şey olabilir mi ya? Ya sen diyorsun ki ben çikolata satıyorum. O da diyor ki ben çikolata sevmiyorum.
<laughs> Yeme.
Yani abi, ne bileyim abi yani çok çok konuşacak bir şey yok yani üzerine gerçekten.
Alma. Ya işte burada şu da var. Ee, bizim bu insanlara bakıp toplumu yargılamamız da çok saçma. Yani bunlar birkaç tane insan böyle olacak ve devam edecek. Bu hep böyle olacak.
Ya bazıları bunu mesela şimdi abi psikoloji çok ilginç bir şey.
Demin soracaktım da sorunun cevabını sen ver.
Bazıları
Başına en komik ne geldi? Bundan daha komik bir şey gelmiş olamaz. Bu soru vardı yani. Zor sorunun cevabını kendi kendine verdi Serkan.
mesela bir şey paylaşıyorsun hani aklının ucuna gelmiyor. Kimisi şey diyor burada ne demek istedin, şunu mu demek istedin filan. Yani mesela oraya çekiyor, anladın mı? Hani sen ona uysan
Aa, benim kendime şaşırdım. Aa, ben öyle mi demişim?
ha bir de mesela onu bir tane sivri zeka var on bin kişi içinde bir tane var. O anlıyor mesela onu hani. Diğerleri biz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kişi anlamıyor yani. Bir tek o anlıyor. Uysan hani bir şekilde birader ne demek istedin yazsan tamam.
Tabii tabii uzayacak gidecek.
Yani zaten amacına ulaşacak. Bu arada o çok önemli bir şey. Yani onlara prim vermenin en güzel yolu, yolu e, onlara cevap vermektir. O yüzden vermemek çok daha sağlıklı bence.
Aynen öyle. Son sorum. E, sosyal medyada en çok zorlandığın şey ne?
Ya şöyle söyleyeyim, hani sosyal medya benim gerçekten öyle hayatımın çok önemli bir yerini kapsamadığı için.
Ama bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu biliyorsun değil mi?
Ya tabii ki, tabii ki.
Senin gibi bir oyuncunun.
Evet, kesinlikle öyle. Ama e, yani kırkından sonra herhalde hani insan şöyle düşünüyor. Çok da fazla şey etmemek lazım.
Çok da fazla şey yapmamak lazım dedi.
Yani çok da şey yapmamak lazım.
Hayal, bak bu kadar program çektim.
Yani
Bu kadar gamsızca cevap veren kimse. Ya çok da şey yapmamak lazım.
hayır, ne yapacaksın abi? Yani ne yaparsan yap. Yani havada parende at. Parende atarken sütlaç ye. Diyecekler ki sütlacın şekeri eksik.
<laughs> Ben de atarken kaç.
Yani oluyor yani, yapacak bir şey yok. O yüzden de gerçekten insan bir şeyi yaparken mutlu oluyorsa, çünkü bu hayatta mutlu olmaktan daha öte bir şey yok.
E tabii canım.
Bir şeyi paylaşırken burada aslında şey çok önemli. Yani insanlar o şeyi paylaştığında önce kendi ve sonra izleyenlerin eğleneceğini düşünüyor mu?
Ha, mesela içerik üretmekteki asıl mada uzunca yıllardır eğlendirmek.
Değil mi Caner? Yani aynen. Mesela şimdi hani sen de işte bir sürü içerikler yapıyorsun, bir sürü program üretiyorsun filan. Hani bunları yaparken ya da bak kalktın buraya geldin.
Diğer insanlarla da işte şey yapacağın zaman, e, onları konuk alacağın zaman genelde sen gidiyorsun onların yanına.
Tabii ki.
Bu da büyük bir kibarlık zaten, bu tek başına, hani parantez içi söylüyorum. Ama hani bunu içinde gerçekten ben insanlarla bir şey paylaşmak istiyorum duygusu olmasa, buraya geldiğinde bir kere bu kadar samimi gülemezsin.
Ya yok, mümkün değil.
Birincisi yani olmaz yani, istesen de yapamazsın bunu. İkincisi de bu kadar şeye katlanmaz.
Hiçbir iş kolay değil, hiçbir içerik kolay değil. Yani hiçbir şey emeksiz olmuyor. Zaten her programda her içerik üreticisi aynı şeyi söylüyor. Çok büyük emek veriyoruz. E, ve kitlemizi biz biliyoruz. Şimdi ben de mesela işte senden gelen yorumdan ben başka bir şey söyleyeyim.
Evet.
Şimdi ben Instagram sayfamda farkındaysan ücretsiz olarak eğitim veriyorum. Yani Reels videolarıma bakarsanız, yani girin Semtin Kızı Instagram sayfasına, on altı tane neredeyse bak I G T V videosu var.
Evet. Çok başarılı.
Baştan aşağı izleyin, bedava eğitim.
Evet.
Ya Reels'ler ayrı, paylaştığım storyler ayrı. Bana mesela şöyle yorum çok geliyor. Diyor ki neden ücretsiz eğitim veriyorsun? Çok mu zenginsin? Vallahi böyle mesajlar geliyor. Bunun bununla alakası yok. Evet zenginim. Niye zenginiz? Bizim gönlümüz zengin. Biz paylaşmak istiyoruz.
Ama neden biliyor musun?
Siz de bizim gibi sadece paylaşmak için paylaşırsanız, yani insanlar mutlu olsun. Bu bilgilerden bir şeyler alsınlar. Ya da işte sen paylaştığında insanlar eğlensinler. Benimle bir dakika güldüler. Benim esprimle başka bir yerde güldüler. Benim söylediğimle başka bir yerde mutlu oldular. E bu mesela bizim için çok önemli bir şey. Paylaşma kültürü var burada.
Hayatım bak şimdi öyle bir dünyada yaşıyoruz ki artık. Hani yolda giderken biri böyle sana bakıp gülümsese, yani biri birine gülümsese, senden örnek vermeyeyim. İnsan şey diyor yani, bu bana niye güldü ki şimdi diyor, değil mi? Onu şey düşünmüyor yani bir şey mi var acaba altında?
Çok gerginiz.
Çünkü hani karşılıksız bir şey yapmak artık günümüz yaşam temposunun içinde çok olan bir şey değil. O yüzden insanlar bunun için şaşırıyordur diye düşünüyorum.
Yani burada şu da var, hani hiç kimse hiç kimseyi kandırmasın. Biz sosyal medyada içerik üretici, yani içerik üreticisiyiz. Instagram, siz de, beni izleyenler de, Serkan da, ben de, biz içerik üreticisiyiz. Bizim işimiz bu. Yani biz bunu hakikaten böyle insanların düşündüğü gibi babamızın hayrına yapmıyoruz. Bu da bir gerçek. Hani bunu niye bu programda böyle hazır sen varken dan dan söylüyorum? Çünkü biz zaten bunu konuşmak için bu programı yapıyoruz. Biz takipçilerimizi sayfamıza tutabilmek adına bu içerikleri üretiyoruz.
Ya tabii ki.
Ya sizin için bedava gibi gözüken bir şey, bizim evet vak- vaktimizi yatırıyoruz bu işe ve sizleri kazanıyoruz. Ya o kadar çok fazla güzel yorum var ki bu bahsettiğim birdir, ikidir, ayda üç alıyorum, beş alıyorsam geri kalan işte Allah razı olsunlar şu alıyorsunuz.
Tabii canım, olumsuzları konuşuyoruz, doğru.
Yani emin olun emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. O yüzden içerik üretirken lütfen kaygınız ürün satmak, para eğer ürünse olmasın. İçeriğinizi üretin, insanlar sizi sevsinler, karakterinizi oturtun. İnsanlar sizi sevdikleri için size birlikte olmak isteyecekler. Zaten ürün ya da hizmetinizi alacaklar.
Gerisi geliyor değil mi?
Siz yani almasın dediğiniz zaman bile alacaklar. Bu böyle oluyor. Uzun bir yol, meşakkatli bir yol. Sen Sekomedya'yı ne kadardır yönetiyorsun? Bir seneyi geçti.
Geçti. Yani bir, bir sene, üç ay falan falan, evet.
Geçti bir sene. Yani bir sene ha. Şimdi bakın Sekomedya'nın içeriklerine bakarsanız eşi var, arkadaşları var.
Hani birçok insanla yaptığı proje var. Bu bir, hani küçücük bir hesap gibi insanlar tarafından gözükse de inanılmaz bir emek var burada. Gene söylüyorum, herhalde influencer'ımının bundan sonraki hani sosyal medya üreten programın yanında en büyük ikinci kelimesi de emeksiz yemek olmak olacak <laughs> herhalde. Olmaz olacak pardon.
Ya tabii ki canım, tabii ki, tabii ki.
Ya o yüzden bu da böyledir. Serkan'cığım çok teşekkür ediyorum. Bu kadar güzel samimi cevaplar verdiğin için, programıma geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben gelmedim, sen geldin.
Ya kardeşim ne diyorsun?
Hayır, çok güzel bir program ya. Program turne yapıyor.
<laughs> Sanatçılara turne yapan program.
Vallahi ya.
Influencer mı?
Evet.
Evet efendim.
Gö- göçmen program. <laughs>
<laughs> Göçmen mi program? Nereye gidiyoruz? Çok teşekkür ediyorum. Bugün de efendim Influencer'ımın konuğu Porta T V'de Serkan Atar'dı.
Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.